Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. İlk önce sizleri sorayım, nasılsınız? İnşallah her şey yolunda gidiyordur. Bugün de sizlere çok güzel bir acur turşusu tarifiyle karşınızdayım. Gerçekten rengiyle, tadıyla, kıtırlığıyla keşke sizlere gönderebilsem, tadına bakabilseniz. Ama hiç problem değil. Aynı şekilde siz de yaparsanız çok güzel, şahane, e, kutur kutur çok güzel böyle kıtır kıtır, yani hiç yumuşamayan güzel bir e, acur turşusu tarifi. Gerçekten birebir uyarsanız siz de şahane turşular kurabilirsiniz. İlk önce acurlarımızı güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra iki e, uçlarını da kesiyoruz. Biraz büyükleri varsa e, büyükleri de ortadan kesebiliriz. Hiç problem yok. Bu şekilde bir buçuk ben e, reçel kavanozu kullandım. Elinizde hangi kavanoz varsa değerlendirebilirsiniz. Ona göre turşu e, sirkesini, tuzunun ölçüsünü sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde arada sıkıştırarak yapabilirsiniz. Arasına da sarımsak koyabilirsiniz. Benim sarımsaklarım önceden almıştım. Bozulmasın diye güzelce soyup yıkayıp buzdolabına kaldırmıştım dipfrize. O yüzden renkleri böyle arkadaşlar. Sarımsaklar bozuk değil. Ee, orayı bir belirteyim. Dışarıda kalınca hemen bitmiyor. O yüzden çabuk bozuluyor ya da kuruyor, içleri boşalıyor. O yüzden dolaba attım. Hem pratik, e, lazım olduğunda çıkartıp kullanabiliyorum. Sadece renkleri böyle sararıyor. Bilginiz olsun. E, bir buçuk kilogram e, kadar kavanozuma yarım çay bardağı normal klasik çay bardağı sirke kullandım. E, elma sirkesi kullandım ben. Siz beyaz sirke de kullanabilirsiniz ya da e, üzüm sirkesini de kullanabilirsiniz. Daha küçük olan kavanozuma e, çeyrek çay bardağı sar, e, sirkemi ekledim. Büyük kavanozuma da iki yemek kaşığı kaya tuzunu kullandım. Bu şekilde üstüne ekliyorum. Hem dediğim gibi aralarına e, en son üstüne de sarımsak ekleyebilirsiniz. Sarımsak çok e, yakışıyor gerçekten. Bu şekilde üstüne gelecek kadar normal çeşme suyunu da ekliyoruz. Bu şekilde gerçekten hani çıkartıp yedik, tadına baktık. Çok güzel, böyle ekşi ekşi, kıtır kıtır çok güzel bir tarif oluyor. Hiç korkmadan bu şekilde deneyebilirsiniz. E, camların, kavanozların yeni ya da eski olduğu fark etmiyor. Sadece çok güzel kapatıp hava almamasını e, sağlamalısınız.
Güzelce sıkıp elimde bu kavanozlar vardı, değerlendirmek istedim. Hem yenisini alıp israf da etmek istedim. Elimdekini de değerlendirdim. Bu şekilde güzelce kapaklarını kapatıyoruz. Ee, en az on beş dakika kadar güneş görmeyen bir yerde sakladıktan sonra istiyorsanız hemen kullanabilirsiniz ya da kış içinde kaldırabilirsiniz. Bu şekilde turşularım oldu. Suyunu da görüyorsunuz. Renkleri sapsarı, çok güzel gerçekten ve tadını da, e, gerçekten tadı da şahane bir lezzet. Biraz bıçakla kavanozun kapağını, havasını alıyor, e, aldıktan sonra güzelce tabağımıza koyuyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekten kıtır kıtır rengiyle, tadıyla çok güzel, şahane bir turşu tarifi oldu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Denediyseniz de lütfen, e, yorumlar kısmında bana da yazarsanız benim de bilgim olur. Çok mutlu olurum. İstediğiniz sebzelerden, e, yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Ta kışa kadar da bu şekilde kullanabilirsiniz ya da başka bir, e, kış sebzeleri de sonradan, e, karıştırabilirsiniz. İnşallah, e, faydalı bir video olmuştur. Sizlere güzel bir fikir olmuştur. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Videoyu beğenip, e, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.